Ben şu aşağı Tabii oraya da bırakalım.
Aşağı doğru meydanlara doğru.
Oo. Bereket oldu. Amanoslara çok kar yağdı. Daha çok yağmasını arzu ediyoruz inşallah. Fakat bu karların yağmasıyla burada yaşayan canlıların aç kalma durumuna karşı yemlerimizi bıraktık. Çok çeşitli kuş türlerinin yaşadığı, birçok canlının yaşadığı bir alan. Dolayısıyla bunların aç kalmaması için her sene bunu yapıyoruz. Bu sene de yaptık. Yine yapmaya devam edeceğiz. Teşekkür ederiz arkadaşlar. Gayet güzel oldu. Ben de.